Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Kuzey'e büyük bir sürprizimiz var arkadaşlar.
Çok büyük ama.
Kuzey şu anda okulda. Biliyorsunuz Kuzey ortaokula geçti arkadaşlar. Artık büyüdü ve arkadaş grubu da var. Kuzey'e telefon alacağız. Şimdi diyeceksiniz ki Kuzey'in 3 sene önce telefon almıştım Meral abla.
Arkadaşlar aynen. iPhone 11 almıştık.
Kuzeyciğim, şimdi sana bir sürprizim var.
Efendim?
Senin en çok istediğin ne? Her zaman.
İstediğim telefon.
Telefondan hariç. Telefondan hariç. Telefon değil.
Benim ben ne istiyorum ki?
Telefondan hariç. Aa, titriyor arkadaşlar.
Ben bir şey istemiyorum ki.
Telefondan hariç bir şey.
Ben mi istiyorum? Çok mu istiyorum?
Telefon mu istiyordun sen? Telefon değil.
Telefon değil.
Gözlerini kapat.
Gerçekten mi? Bir saniye.
Evet. Senin?
İçine bakacağım bir saniye.
İnanmıyor. Senin anneciğim bu. Dur şöyle vereyim. Arkadaşlar o zaman küçüktü. Bir telefonu kullanıyordu, kullanmıyordu, okula götürüyordu, götürmüyordu. Biz de onu bir aile dostumuza hediye ettik. Şimdi artık büyüdüğü için de alacağız.
Arkadaşlar babam ilk defa kamera arkasında mutlu.
Şimdi Salim'e diyeceksiniz. Salim abi sana niye almıyorlar diye. Hemen onun önünü de keselim.
Arkadaşlar ben annemin telefonuna çöktüm. Dün iPhone 13 Pro Max'ini aldım. Ama annem de babamın telefonunu aldı. 14'e geçti.
Salim'in 12 Pro Max'i vardı. Ben kendi telefonumu Salim'e verdim.
Arkadaşlar babam şu an 12 Pro Max kullanıyor.
Olsun olsun, ben ona da alırım.
Babam planını yapmıştır. Bir ay sonra 15 alacak. O yüzden kullanıyor.
Yo hayır.
Alırım kocama, feda olsun kocam. O zaman arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Almıyorum.
Gideceğiz, telefonumuzu alacağız.
Hatta alacağız arkadaşlar.
Daha sonra hat alacağız. Hatta Kuzey'e kılıf da alacağım.
Sonra Kuzey'in okuluna gideceğiz.
Bir de Kuzey'e benim bir sürprizim var. Onu da videoda göreceksiniz
Onu sonda söyle.
Çok merak ettim.
arkadaşlar.
Telefon kadar önemli bir sürpriz.
Evet, çok önemli. Yani şöyle diyeyim, telefonla uyumlu bir şey vereceğim Kuzey'e hediye olarak.
Kapak mı?
Hayır, sürpriz.
Arkadaşlar herkes telefon markalarını yazsın.
Arkadaşlar bu arada da Kuzey'in okuluna gideceğiz ve Kuzey'in o anki tepkilerini çekeceğiz. O zaman ne yapalım, videomuza başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Arkadaşlar şimdi nereye geldik?
Apple mağazası.
Gülgeçlere geldik. Apple mağazasına. Bin bir çeşit böyle Apple var.
Kuzey'e iPhone 9 alacağız.
Ali ben şunların hepsini almak istiyorum oraya.
iPhone 15 Pro Max çıkmamış arkadaşlar bu arada.
Benim telefonum hangisi? Aa Ali, benim telefonum.
Aynısı.
Alo Ali, beni duyuyor mu?
Arkadaşlar annemin bu telefonu var ama ne yazık ki bu telefona Candy Crush oynuyor sadece.
<laughs>
Çok üzücü durum.
Ya Candy Crush oynuyorum, bir de Süper
Yemin ederim içim acıyor.
Şimdi kuzeye ne alacağız?
Surf.
Muhabbet sizin telefonlarınız değil.
İçim acıyor.
Ali ben Kuzey'e iPhone 11 aldıydım.
Bakın.
13 istiyorum.
Kuzey'in tabletin rengi ne?
Mavi.
Mavi.
Mavi mi? O zaman bu iPhone 12 ama iPhone 3'ün bu rengini alalım. Nasıl?
Süper.
Varsa.
Bu renk aynısı var mı?
Doğrudur.
Ya vardır illa.
Ama çok koyu ya.
Ya ne olacak?
Güzel güzel. Ya sana ne, sen ne yapacaksın ya?
Benimki açık, Kuzey'inki koyu.
Abi ben anneyim ya. Ben anneyim.
Evet, iPhone 4 Pro Max'te Candy Crush oynayan insan telefon seçimi yapıyor.
Yok, Süper Surf de oynuyorum arkadaşlar. Çok güzel.
Aa, çok grafikli oyunlar ya.
Bak burada da Ali var. Gel bir bakalım.
Aynen biraz bakalım ya. O baba.
Aslında bak. Ali.
Ya Kuzey pisletir ya.
Baba. Sarı rengi.
O da var ama.
Baba ayakkabımı neyi pisletecek?
Sarı yok ya. Sarı.
Mavi candır bir şey al.
Arkadaşlar siz olsanız hangisini alırdınız renk olarak? Bakın bir de böyle var. Aa.
Aa benim telefonumun rengi.
Ha çocuk onu kullanabilir mi ya?
Bir karşılaştırarak getirin telefonumun rengini.
Seninki biraz daha açık. Bu biraz da değişik.
Benimki aç. Benim rengimin telefonu bulamam.
Şey alıyoruz bak, iPhone 13 128 GB fiyatına bakalım geç.
Söyleme rengini.
Tamam fiyatına bakalım arkadaşlar.
Bu arada da Apple ürünleri biraz indirime girmiş.
Evet arkadaşlar biraz yine
Biraz.
36.000 lira olmuş.
37 bin lira de.
Aynen.
99 var ya 37 bin lira.
1 lira.
Yani bu normalde bu 45-46 bin liraydı.
Daha hat alacağız.
Değil mi? Daha
Kılıf
Daha almaya gidelim.
hat alacağız, kılıf alacağız.
alacağız.
Sonra ekran koruyucu.
Senin sürpriz bir şey diyeceğim. Senin sürprizinin fiyatı ne kadar onu söyle be.
Kılıfı da buradan alalım.
Bence de kılıfı da aynen buradan alalım.
Baba hayır.
O da şu herhalde değil mi? Şu mu?
Bakalım.
Hayır.
iPhone 12 baba.
2000 lira lan.
14.
Okey.
Ben bulayım mı?
Vazgeç.
Kılıf 2000 lira. Gel gel.
Ne?
<laughs>
2000 lira mı?
50 liraya silikon al.
Nerede?
Gel gel.
Değildir.
50 liraya silikon alırız gel.
Gel harbi.
Aslında silikon şeffaf daha iyi.
Şeffaf alan. Aynen.
Gel 50 lira.
Telefon
İyi tam
Telefonu
arkası.
telefon al.
gösterelim. Ondan sonra gidelim at alalım.
Gelin arkadaşlar.
2000 liraya kılıf mı olur ya?
Oo, Apple Watch.
<laughs>
Saatler.
Aha, zarfı attım düştü.
Salih.
Apple Watch hediye edecek kesin var ya.
Zarf atmadım, pul attım.
Hadi.
Arkadaşlar iPhone 13 ama rengi değişik.
Arkadaşlar telefon bu. Ama rengi bu değil.
Rengini de sizler şimdi tahmin edin.
Rengi de bu renk arkadaş.
Şimdi cihazı alalım. Şimdi hat almaya gidelim.
Hadi bakalım yürüyün.
Evet arkadaşlar.
Oğlumun telefonu. Anam çok güzel.
Evet gizli çekim arkadaşlar.
Minnamız.
Şöyle aç da göster.
Hayır açmayacağım.
Şöyle aç ya.
<laughs>
Arkadaşlar Kuzey'in okuluna gitmiyoruz.
Hazır mısınız?
Hat almaya gidiyoruz.
Hazır mısınız?
Evet.
Biraz heyecan yapayım. Biraz heyecan yapayım.
La la la.
3.
Baba kırdın.
Ya yapma. Ali kırdın.
Aha. Video konusu çıktı. Kuzey'in telefonu kırıldı.
Aha telefonu aldık kırdık.
Kuzey sevinçten ağladı.
Hazır mısınız?
Hadi açalım.
La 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 la. Nasıl arkadaşlar?
Vay, koyu değil ki.
Değil değil açık.
Aa, ya salatalık çıkarsa?
Şu renk bak. Şu renk.
Arkadaşlar kameradan koyu gözüküyor.
Yanar dönerle.
Ben bunu açmasına bayılıyorum ya.
Evet arkadaşlar.
Hatta biz bunu ne yapalım biliyor musun? Turkcell bayisini açalım. Ekran koruyucusunu falan taktıralım.
Evet onları da taktıralım arkadaşlar. Nasıl güzel mi? Allah Ali gözlüğüm düştü dermişim. <laughs> Daha iyileri sizlerin olsun canlarım benim. Ama Kuzey'de büyüdüğü için artık ortaokula başladığı için telefonda şart.
Arkadaşlar artık büyüdü yani. Hani demeyin küçücük çocuğa telefon mu alınır? Bir ton arkadaşı var.
Büyüdü.
Kuzey 5 sene bunu kullanır artık.
Hepsinin telefonları var. Hatta diyor ki anne arkadaşlarımla konuşmak istiyorum diyor. O yüzden de telefon aldık. Hatta ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Kuzey mesela okula giderken de telefonla ona ulaşmak için ben alıyorum.
Ne oldu? Ne oldu?
Hani böyle çocuğumu sevindirmek istedim.
Kapıda Elon Egber gibi bekliyorum zaten.
Arkadaşlar bu arada da birazdan benim dişlerim takılıyor.
Evet Ali abinizin dişleri takılacak.
Ama üst dişler, sonra alt dişlere geçeceğiz.
Arkadaşlar ben de diş teli yaptırabilirim.
Ali ne çektin sen bu dişlerden ya?
38 bin bakımına girdim arkadaşlar.
<laughs> Sen niye kendini bakıma soktun?
Gençleşeceğim.
Niye?
Oo.
Neden?
Evleneceğim.
Ne?
Oo.
Vallahi atarım seni. Git.
Baba ben de geliyorum.
Benim iki tane kocam var. Bak bir iki tane oğlum.
Hayır arkadaşlar, benim dişlerimde sıkıntı olduğu için.
Ama bir söz vardır biliyor musun? Her şakanın altında bir gerçek vardır diye. <laughs> Ay ağlamak istiyorum.
O zaman size yaptığım kışkırtmalarda mı gerçek var?
Şaka oğlum şaka. Baban öyle bir insan mı? Babanın varı yoğu biz yani. Yalan mı? Sen de doğruyu söyle. Her şey sizin için. Adam 12 Pro Max'i aldı. Bana kendi telefonunu verdi. Ben de sana kendi telefonumu verdim.
Babam bir ay sonra 15 alacak. <laughs>
Alırım. Daha iyisini alırım. Hak ediyor çünkü baban. Anladın mı? Her şeyin fazlasını hak ediyor.
Tamam artık gidelim ya.
Tamam övdüm seni yeterince. Hadi kocacığım.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar şimdi geldik. Kılıf alacağız. Salim Bey de istiyormuş. Salimciğim sana da alalım.
E sen de alacaksın kendi şu an zarf atma.
Aslında ben de bir şeffaf bakabilirim.
Hayır, şeffaf bakamazsın sen. Kuzey alıyorsun. Salim'e de bir tane şeffaf al. Bir de Kuzey'e kırılma.
Ekran koruyucu.
Ondan önce şu telefonu şurada açalım.
Bir açalım. İlk defa burada açılacağız arkadaşlar.
Açılışı burada yapalım.
<laughs> Heyecandan.
Açılacağız arkadaşlar.
Açılışı yapıyorum. O bana ait. Hepsini siz açtınız.
Hayır babam aldı telefonu.
Hayır.
Bir daha açabilirsin.
Eline yakışmıyor ya.
Ay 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 ay. Rengi güzel.
Tamam, biz bunu verelim buna. Şey.
Daha açmadık ama.
Ha.
Onu ben açamadım.
Ha böyle de kullansın, böyle de.
Arkadaşlar şöyle de şarjı var.
He oldu.
Ama bak ben buna ne o şey olmuyorum.
Şuna kırılmaz cam taktırıyoruz.
Şarjı koyuyorsunuz, başlığı niye koymuyorsunuz ya? Doğru değil mi?
Ya başlık var ya evde kaç tane.
Haklıyım bu konuda.
Bu şeffaf kılıflar nerede var?
Şimdi şeffaf kılıflar hangisi? 13.
Bir de 13 Pro Max için.
13 ve 13 Pro Max için.
Ha Kuzey'in telefonu için bu. Bak direkt buldum.
Bu.
Nasıl?
Tamam.
Tamam, 13 Pro Max nerede?
Tamam güzel.
Arkadaşlar buldum. Ben de bunu alıyorum.
Aa güzel.
Tamam.
Şeffaf. iki tane şeffaf.
Bu daha güzel ya.
Bak bu da şey ama koruyuculu.
Tak bakayım.
Şimdi nasıl çıkartacağım? Arkadaşlar bunu da annem almıştı. İstanbul'da Galatasaray Store'dan biliyorsunuz.
Bu da çok güzeldi. Onu da bence sakla. Benim eski kılıfım. Niye bunlar sararıyor hemen?
Tak bakalım.
Çünkü şeffaf.
Bu yapmıyormuş bak. Sert olduğu için.
Değiştiririz ya. <laughs> 2 ay sonra.
Ha değiştiririz ya. Sıkıntı mı?
Tamam ben bunu aldım.
Tamam sen onu aldın.
Para Salim'den çıkıyor ya.
Kuzey'e bunu aldık. Kuzey'in şimdi ekran koruyucusu da takılıyor. Ay aslında ben de mi baksaydım?
Ya hayır.
Hayır, şimdi gidelim hat alalım. Bence.
Ali var ya bak beni sinirlendiriyor ha şurada.
Yanında Turkcell var, oraya gidelim hat alalım.
İyi hadi gidelim alalım. Arkadaşlar kapak takılıyor. O sırada da hat almaya geldik. Şimdi burada Kuzey'e hat seçeceğiz.
Evet bakalım.
Şurada aslında bak Ali burada listeler var.
Kuzey'e 10 GB yeter bence.
Bence de 10 GB genç tarifeymiş bu.
Zaten bakın şöyle okula gidecek. Okulda zaten telefon yasak, kutuya koyuyorlar.
Evde de internet var.
Hani evde de internet var.
Aynen.
Hatta gigabyte da almasak olur.
10 GB yeterli.
Almıyorum.
Hattını da alalım. Birazdan Kuzey'e gideceğiz ve tepkisini çok merak ediyorum.
Şimdi arkadaşlar direkt Kuzey'in yanına gideceğiz. Tepkilerini ölçeceğiz.
Okuldan alacağız arkadaşlar.
Benim sürprizimi de orada göreceksiniz. Kuzey'imin telefonu şimdi hemen şöyle Şöyle koyuyorum Ali. Tamam mı?
Kutusuna koy, kutusuna koy.
Kutusuna mı koyalım? Tamam.
Arkadaşlar ben Kuzey'i çağıracağım.
Şimdi der ki ikinci el mi aldınız? <laughs>
<laughs>
Ah, o kadar da değil yani ya.
O hiç öyle diyecek bir çocuk mu o?
Salim olsa der.
Ya ben demem.
İkinci el mi aldınız der.
Evet, ben de sürprizimi birazdan açıklayacağım.
Evet, okula geldik arkadaşlar.
Selim Bey lütfen o da sade olsun.
Okula geldik.
Geldik kuzişimin okuluna.
Gösterelim arkadaşlar.
Hadi Salim git al gel çocuğu.
Hadi bakalım Salimcim. Arkadaşlar Salim çağırmaya gitti. O değil, Ali gözlükten herkes ne yazıyor biliyor musun? Ali abi biz görüyoruz diye. Bay bay et be. Bir bay bay et. <laughs> Tepkisi nasıl olacak?
Bay bay.
Hiç tahmin etmiyor bence. Hiç aklına bile gelmiyor. O gün bana gelmiş diyor ki anne arkadaşlarımla biz diyor telefonda konuşmak istiyoruz. Dedim, telefonunu verebilir misin? Verdim, bir konuştular. Sonra ertesi gün tekrar anne telefonunu verir misin? Dedim yine bana arkadaşlarımla konuşacağız. Şimdi doya doya arkadaşlarıyla da konuşur. Bir de arkadaşlar okula gelirken Kuzey'e ulaşmak istiyorum. Aşağı falan da iniyor arkadaşlarıyla oynamaya falan iniyor. O sırada da aramak istiyorum. Yani çocuğum çok istiyordu telefon. Büyüdü de zaten değil mi babası?
Arkadaşlar siz de Kuzey'in gönlü olsun diye herkes bir hayırlı olsun Kuziş.
Hayırlı olsun yazın.
Çünkü Kuzey okuyor yorumlar.
Yorumları okuyor. Böyle o yüzden Kuzey bak gerçekten size sadece şunu diyeyim. Yorumlarınızın hepsini okuyor ve çok duygusal bir çocuk. O yüzden yorumlara hayırlı olsun yazarsanız, bir de Kuzey'ime güzel bir şeyler yazarsanız çok seviniriz.
Geliyor. Çantasını almasın dedim. Bir 20 dakika gidecek gelecek dedim.
<laughs> Bakalım.
Şimdi telefonu ona ver. Ha, veremeyiz zaten. Daha açmadım.
Hayır, şimdi onu çağıracağız.
Vermeyeceğiz onu.
Diyeceğiz ki biz seni niye çağırdık? O işte merak edecek.
Öbür videoda ben yoktum arkadaşlar iPhone 11 alınırken.
Ali benim hediyemi en son vereceğim.
Tamam.
Benim hediyemi.
O da bir telefon kadar değerli arkadaş.
O da bir telefon kadar değerli. Salim bu arada kılıfı da kaptın anneciğim.
Tabii kaparız ya. Böyle şeyleri severiz beleşçiliği.
Bak görüyorsun değil mi? Annem baban sizler için neler yapıyor.
Tam duygusalla bağlama.
Benim
Duygusal bir insan değil.
Tamam Meral şov
Yo doğru ya doğru.
Beni ağlatamazsınız.
yapma.
Şov yapmıyorum Ali. Ben konuşuyorum. İşler geliyor.
Selam.
Üstünü mü kirlettin?
Link döküldü.
Dikkat et.
Terli terli baba bak. Terli çıkmış. Bak dön bir.
Çünkü daha yeni
Nerede terli?
Dön bir kafanı.
teneffüstü, daha yeni teneffüstü.
Gene maç mı? Bu ne? Bu ne?
Teneffüstü,
Ya
Gene maç yapmışsın değil
teneffüstü.
tamam çocuk şey
mi?
Teneffüstü.
yapmış.
Yok kardeş.
Kuzeyciğim ne yapıyorsun?
İyiyim siz. Beni niye çağırdınız?
Nasıl gidiyor okul?
Çok güzel.
Seni alıyoruz götürüyoruz artık.
Güzel mi gidiyor?
<laughs>
Nereye?
Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Gözlerini kapat.
Ben kapatıyorum, sen bakma.
Kapatıyorum.
Çok romantik bir. <laughs> Senin sevgilini getirdik.
Wow!
Hazır mısın?
Elme.
Aç gözlerini aç.
Bu ne?
Aç bir bakalım bu ne acaba?
Bu ne? Yürü gençler mi? Ne alaka? Bu ne? Bir saniye.
Dikkat et, kutuyu ben açtım çünkü.
Bu ne?
Dur dur.
Aç.
iPhone mu aldınız?
Yok şey aldık. Alcatel.
Salatalık var içinde. Salatalık düşebilir.
Oha!
Bağırma.
Oğlum bağırma.
Bu ne?
Nasıl?
Çok güzel.
Boyutu falan sevdin, beğendin mi?
Tabii. Teşekkür ederim.
Oo, güle güle kullan.
Gel.
Büyüdün artık, kocaman oldum, ben de sana hediye. <laughs>
Bitmedi. 5 kilo bal daha geç.
Şimdi daha bunu biz kuracağız evde anneciğim.
Güzel.
Alalım olur.
Hattında
Hattın da
Merhaba.
faturalı.
burada.
Oha! Teşekkür ederim o sırada.
Hattın da faturalı.
Tamam.
Arkadaşlar açıldı. Şöyle gösterelim.
Düşünmedim.
Ama
Şimdi şunu tut.
Annenin bir sürprizi daha var sana.
Tekrardan gözünü kapat.
Ya ne oluyor?
Gözünü kapat.
Bitmiyor. Araba aldık bu sefer.
Oha!
şimdi telefonunu kıracağım.
Çok teşekkür ederim.
Niye arabaya koydun? <laughs> Cebine koyamıyor mu?
Araba ama Dacia. Hadi ya sen de hızlı hareket et kardeşim.
Ya biraz heyecan katıyorum.
Bu ne?
Bak.
Aç gözünü.
Bu ne?
Ama oğlum üşendim kutu.
Apple Watch mı?
Apple Watch saat annen.
Kutusuna koymaya üşendim de canım.
Oha!
Annen kendi saatini sana verdi çocuğum.
Gel bakalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ben kendi saatimi sana vermek istedim.
Rica etmem <laughs> diyormuş.
Çünkü sen büyüdün. Bir de saat istiyordum.
Teşekkür ederim.
Ben de hani dedim oğlum kullansın. Şöyle de takayım.
Evet fakir anne. 2 ay sonra almaz sandım sonra.
Teşekkür ederim.
<laughs> Oğlum ver ya, kullanmıyorsun.
Anneciğim bunu tak şimdi, tamam mı?
Bence takmasın, şarjı yok.
Bence niye taksın?
Tamam.
Evde her şeyi halledelim öyle.
Oha çok güzel.
Anneciğim sürprizimiz buydu.
Bu niye ağır? İçinde bir şey mi var bunun?
Beğendin mi?
Teşekkür ederim.
Şu anda Kuzey.
Bunun içinde bir şey var.
Ay kurban olurum sana ben.
Bir şey yok ya.
Ağlamayın lütfen.
Ay annem nasıl titriyor.
Çocuk okula gidecek. Biz seni erken alalım zaten bir saat sonra geri geleceğiz.
Peki bir şey diyeceğim Kuzeyciğim.
Ne?
Alamam.
İstediğin renk mi telefonun?
Ben okula para veriyorum.
Evet.
Güzel mi rengi?
<laughs>
Ben hep size diyordum mavi bir tane şey çıkmış, mavi bir tane şey çıkmış.
Kuzeyciğim 13 bu.
Telefonun nerede?
13 mini değil ama.
Ne?
Telefon yok.
Sen
Salim'de.
Kuzey
almadım.
Ha bendeymiş, cebe koy.
bu 13 mini değil.
Ne?
Normal Pro.
Bu 13 Pro mu?
Pro.
Pro tabii normal.
Pro değil mi?
Pro.
13 baba.
13 Pro.
Oha.
Tam Pro. Bir de Max'i var işte.
Ha. Evet.
Evet Kuzeyciğim.
Ama çok tatlı arkadaşlar
Güzel.
Bu Pro sadece.
evin mesela.
Hani dedim ki Kuzey cebine falan koyarsın rahatça.
Çok güzel.
Hani böyle şey baksana arkasına rengine falan.
Çocuk Çince'yi ayarlamış.
Güzel.
Rengini beğendin.
Çok beğendim çok.
Ne çok sevindim gerçekten.
Rengini beğendin mi?
<laughs>
Anneni de yarın Türkçe Edebiyat kursuna yazdırıyoruz.
Anne sen
Dil kursuna.
Ali beni öyle seviyor onlar.
bir şey diyeceğim. Ders ne Kuzey?
Baba sen de çok teşekkür ederim.
Onlar beni öyle seviyor.
Canım benim kal.
Ders Türkçe ise annemi de götürsene yanına. <laughs> Gelmesin.
Yo onlar beni öyle seviyor ve diyorlar ki Meral abla sen konuşurken biz bayılıyoruz diyorlar.
Arkadaşlar bir videoyu bazen 2-3 tekrar yapıyoruz.
Anneciğim daha ayarlamadık onları bebişim.
Babacım biz onları kuralım.
Elim titriyor şu anda.
Aa nasıl sevinçli.
Akşam artık yarın Sevineceksin.
Tamam.
<laughs>
Üstüne ne yaptın oğlum?
Bana puding döktüm. Bir de bana su almanız lazım ama suyum yok.
Puding mi?
Suluğum yok.
Aa, arabada var su, ver.
Aa.
iPhone sulu kaldık bir daha, gözlerini kapat.
<laughs>
Sana iPhone 128 GB sulu kaldık.
Wow.
Bu nedir ya?
<laughs>
Gözlerini kapat.
Şuna bak.
Wow.
Sana su aldık.
Çok güzel.
Çocuk suya daha çok sevindi.
Teşekkür ederim baba.
<laughs>
Canım benim.
Su için teşekkür ederim. Beni de öp.
Nasıl biliyor her şeyi babasının aldığını?
Teşekkür et. Annen su getirdi sana.
Çok zeki.
Ben de içebilir miyim?
Oy annem güle güle kullan.
Tamam, mutlu aile tablosu görme.
Ay benim boyuma gelmiş arkadaşlar. O gün fark ettim. Bakar mısınız burama gelmiş.
Sen gel eve, ben kurarım sana.
Kuzeyciğim.
Hattını da aldık zaten. Her şeyini aldık.
Son kez bir şey demek ister misin arkadaşlara?
Şu anda mutluluğumu size yansıtamam.
Herkes sana çok güzel şeyler yazacak.
Yansıt bir bakayım nasıl.
Şu anda ise mutluluğumu yansıtamam. Öyle o kadar mutluyum.
Bir yansıtsana, ne yapayım?
Konuş sen, sen konuş.
Apple Watch da çok güzel. Baba arı var bu arada şu anda.
Şu He.
<laughs>
Aa geldi, sokuyor.
Yine geldi.
He.
Canım mutluluğumu size belirtemem. Yani o kadar mutluyum, öyle söyleyeyim size. Şu anda bende mutluluğu yoktur belki de. Zaten ben hep annemlerden istiyordum. Diyordum ki arkadaşlarımın telefonu var diyordum.
Evet.
Sonra annemler de işte tablet falan alıyordu.
Anne telefonu verir misin diyordu.
Ben de o yüzden böyle bir şey yapmışlar.
Artık arkadaşlar Kuzey aşağı indiğinde ben aşağı inip Kuzey'i
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar
çağırmayacağım. Kuzey'i arayacağım sadece.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Her şey çocuklarım için.
Sen okuluna git bence, değil mi?
Sizlere de
Bu hafta da mahalle maçı geliyor.
Oo!
evet bu hafta da mahalle maçı geliyor.
Sürpriz birisi var konu.
Sizlere de daha iyilerini nasip etsin Rabbim.
Evet.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.